Anne sen kafayı mı yedin ya? İnsanlar bizi yemeğe davet ediyor, sen masadan kalkıp gidiyorsun. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Çimen sus. Bak şu an çok sinirliyim, sana patlamayayım şimdi.
Anneanne sen bir şey söyle bari.
Ne diyeyim kızım? Dilim tutuldu.
Sakın o adamı haklı bulduğunuzu söylemeyin bana, sakın. Ben biliyordum ama bunların başımıza geleceğini. Bunlar daha ilk adımları. Ah ah ama ben biliyordum, ben biliyordum. Başıma gelecekleri ben biliyordum.
Ay Kıvılcım bu böyle olmaz.
Nasıl olur anne? Nasıl olur?
Anne ablam çok üzüldü.
Üzülsün. Üzülsün, o daha çok üzülecek. Elinde çocuğuyla ev hanımı olma yolunda ilerliyor, üzülsün. Hayat bu. Ne olacağı belli olmaz böyle işlerin, biliyoruz.
Anne ablam çok aşık.
E, esas sorun bu ya Çimen. Esas sorun bu. Aşk nedir biliyor musun kızım? Aşk bir görme kusurudur. Evlilikte onun tedavisidir. Aşık olduğunda hayal ettiğini görürsün. Evlendiğin zaman hayal ettiğini değil gerçek olanı görürsün.
Bak bu çok doğru.
Evet. Kısacası aşk hayal ettiğinle gerçek arasındaki farkı anlayana kadar ki o süreçtir.
Wow. Beynimi yaktığın için teşekkür ederim.
Kıvılcım boşuna konuşuyorsun. Bunlar yaşanmadan öğrenilmez.
Oh ne kadar zormuş bu işler.
Ne işi?
Ömer bak, beni yanlış anlama ne olur. Ama biz Fatih ve Doğan'ın yaptığı yanlışın ceremesini çekiyoruz hepimiz.
Sen tabii bu evliliği hala hata olarak görüyorsun. Ben biraz yumuşamışsındır diye düşünüyordum ama.
Ben kızımın mutluluğu için sineye çekiyorum sadece. Ama bunların olacağını ona söylemiştim.
Kıvılcım, senin için doğru olan Doğa için yanlış olabilir. Kendi geçmişini hatırla. Aşık olduğun zamanları.
Ben yaşadığımı aşk sanmışım. Gençken öyle olur ya. Şimdi düşündüğümde anlıyorum ki aşk öyle acı veren bir şey değil aslında. O yüzden ben hiç aşık olmadım.
Peki eşin?
Yani bilmiyorum o ne düşünüyor. Bizim ilişkimize gençlik hatası demek en doğrusu. Ya zaten hata olmasaydı bitmezdi.
Kıvılcım, lütfen merakımı mazur gör. Yani seni tanıdığım kadarıyla sen öyle aşık olmadan, birini sevmeden asla evlenmezsin.
Benim babam çok erken vefat etti. Ee, biz annem, kız kardeşim, ben öyle bir anda ortalıkta kala kaldık. Zorlu bir süreç başladı bizim için. Annem biraz geri kafalı bir kadındır. Bize iyi bakmayı hırpalamak sandı. Kızlarına sahip çıkacağım, iyi yetiştireceğim diye de sevgi göstermeyi biraz unuttu.
Sen de evliliği kurtuluş olarak gördün tabii.
Aynen öyle. Özgürlük sandım, mutluluk sandım, güvenli bölge sandım. Ama öyle olmadığını yaşayarak öğrendim sonra. Ömer, ben seninle bir şey daha konuşmak istiyorum aslında.
Konuşalım.
Bana açılan bu davada karşı tarafı senin ikna ettiğini biliyorum.
Yani ben...
Teşekkür ederim.
Kızmayacak mısın? <laughs>
Her şeye kızıyorsun diyorsun.
Evet, yani kızıyorsun, kızıyordun. Buna da kızarsın diye düşünmüştüm ama.
Aslında başta çok sinirlendim. Yani bu adam niye benim işime burnunu sokuyor dedim.
Hı.
Açık açık söyleyeyim. Ama sonra düşündüm. Bunun benim iyiliğim için yapılmış bir jest olduğunu anladım.
Ne demek?
Ömer, ben başkalarının benim için bir şey yapmasına hiç alışkın değilim. Yapılmadı. Yani o yüzden bilmiyorum. Ben bu zamana kadar hayatımda hep her işimi kendi başıma hallettim. O yüzden böyle bazen saçma sapan tepkiler verebiliyorum. Teşekkür ederim. Ya sen bu zamana kadar benim için hiç kimsenin yapmadığı bir şey yaptın.
Hiç önemli değil. Yani eğer ki seni biraz mutlu edebildiysem
Fazlasıyla. Gerçekten teşekkür ederim. O zaman sana bir yemek borcum olsun.
borcumu alırım.
Tamam. <laughs>
Tahsilat konusunda çok iyiyimdir.
Anlaştık.
Peki. Nasıl oldu peki? Kim anlattı?
Şöyle oldu. Anlatıyorum.
Kim bilir? Belki bir gün sen de bu evin kadını olursun.
<laughs> Çok esprilisin. <laughs>
Bu bir espri değil. Bu bir temenni. Kıvılcım. İlk gördüğüm anda
Canım,
Nasılsın? Aklım sende kaldı.
nasıl olayım? Fena değil. Metehan yanımda olsa daha iyi olurdum ama.
Merak etme Ömer. Hepsi geçecek bunların. Çimen'le konuştum biraz önce. Bugün Metehan'ı görmeye eve gitti.
Ne diyor?
Yani araları düzeldiği için mutlu tabii. Galiba Metehan şoku atlatmış.
Kıvılcım, <clears throat> Metehan bir delilik yapacak diye inan ki çok korktum.
Ya korkma. Metehan fevri ama akıllı bir çocuk. Ayrıca senin ne kadar iyi bir baba olduğunun da farkında. Seni üzmemek için böyle bir şey yapmaz.
Ne bileyim işte insan yine de korkuyor, söz konusu olan oğlum yani. Hayatı boyunca gerçek sandığı şeyin öyle olmadığını öğrendi. Kolay değil sonuçta.
Yalan değil ki Ömer. Sen onun babasısın. Hem de dünyanın en iyi babası. Keşke herkes senin gibi olsa.
Teşekkür ederim.
Ya seni mutlu etmek için söylemiyorum ben bunu. Bunlar benim gerçek düşüncelerim. Ben seni ilk tanıdığımda keşke çocuklarımın babası Ömer olsaydı demiştim. Ya çocuklarımı çok seviyorum. Ama babaları. Neyse ben hiç bu konuya girmeyeyim.
Kıvılcım, sen onların hem annesi hem de babasısın. İnan ki onların bu hayatta senden başka hiç kimseye, hiçbir şeye ihtiyaçları yok.
Benim de sana. Ben seni artık böyle üzgün görmek istemiyorum Ömer. Her şey geçecek, eskisi gibi olacak ve ben hep senin yanında olacağım.
İyi ki varsın.
Sen de aşkım.
Öpüyorum.
Görüşürüz.
Yeter ki sen mutlu ol. Ben sana bu sürprizleri her zaman yaparım.
Yani Paris'e günübirlik gelmek sürprizlerin en güzeliydi bence.
İstiyorsan bu gece kalabiliriz burada.
Yani çok isterim ama biliyorsun Doğa bu akşamki yemek için çok ısrar etti. Ben de söz verdim. Ya senin sürprizini de hesaba katmamıştım. Aklım kalır şimdi.
O zaman kalkmak zorundayız. Saat dörtte uçağımız var.
Daha erken değil mi?
Bir yere daha uğrayacağız.
Nereye?
Konsolosluğa.
Nasıl, neden?
Sence de bu evlilik işi fazla gecikmedi mi?
Şaka yapıyorsun. Ömer? Ömer ciddi misin sen?
Şaka yapıyor gibi bir halim mi var?
Nasıl, gerçekten ciddisin?
Evlenelim.
Burada.
Burada.
Gerçekten.
Gözümün önünden gitmiyorsun sen.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hiç aklımdan çıkmıyorsun neden? Baştan sana söylemeliydim. Arkadaşça yürütemem ben. Baştan beri söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz. Baştan beri söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz, durmaz. Sen iste her şey çok güzel olur. Sen iste elbet bir yol bulunur. Yeter ki iste, hiç de zor olmaz. Sen iste aşkım, akan sular durur. Sen iste her şey çok güzel olur. Sen iste elbet bir yol bulunur. Yeter ki iste, hiç de zor olmaz. Sen iste aşkım, akan sular durur. Gözümün önünden gitmiyorsun sen. Hiç aklımdan çıkmıyorsun neden? Baştan sana söylemeliydim. Arkadaşça yürütemem ben. Baştan beri söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz. Baştan beri söyledim olmaz. Ateşle barut yan yana durmaz. Durmaz. Sen iste her şey çok güzel olur. Sen iste elbet bir yol bulunur.
Ah, yeter ki iste, hiç de zor olmaz. Sen iste aşkım, akan sular durur. Sen iste her şey çok güzel olur. Sen iste elbet bir yol bulunur. Ah, yeter ki iste, hiç de zor olmaz. Sen iste aşkım, akan sular.
Tamam, sakin, sakin, sakin. Bebekler geliyor. Ancak birinin boynuna kordon dolanmış. Size acil ameliyata almamız gerek.
Anneme haber verin ne olur.
Tamam, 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 tamam. Siz bilgilerinizi verin hemşire hanıma. Onlar ararlar, tamam?
Telefonum çantamın içinde.
Tamam, tamam. Şifresi ne?
Şifresi on beş sıfır bir.
Tamam, Doğa Hanım, annenize haber verin. Sakin olun. Siz en son ne zaman yemek yediniz? Sakin.
Ömer nerede bu kız? Bize de gitmemiş.
Bulacağız, merak etme.
Hah, Doğa arıyor. Doğacığım neredesin? Çok merak ettim seni.
İyi akşamlar. Doğa Ünal'ın annesiyle mi görüşüyorum?
Evet benim. Bir şey mi oldu?
Ee, kendisini sezaryana alıyoruz. Size haber vermemi istedi.
Hangi hastane?
İstanbul Hastanesi.
Tamam geliyorum tamam.
Ne olmuş?
Doğum başlamış, ameliyata alıyorlarmış. Ömer acele et ne olur. İstanbul Hastanesi.
Sakin ol, merak etme. Yetişeceğiz.
Of.
Çekil.
Ömer dikkat et.
Çekil be adam, çekil.
Ömer dikkat et. Ömer. Ömer yavaş. Ömer.